Hepinize merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyorum. Brawl Stars arkadaşlar. Çok güzel bir şey oldu bu sabah. Arkadaşlar uyandım, elimi yüzümü yıkadım, girdim Brawl Stars'ın bakalım ne, ne var ne yokmuş diye. Bir yenilikler gelmiş diye. Hiçbir şey yoktu. Bir iki maç atayım dedim. Ee, ondan sonra e, şu görevi yaptım arkadaşlar. Burada bir beş yüzlük bir görev vardı. Yaptım. Şuraya bir büyük kutu geldi. Açtım. Ee, sonuna kadar geldim. Ee, parılaya parılaya bir yazıyor. Ondan sonra bir, bana bir heyecan bastı. Zaten şuradan görmüşsünüzdür profilimden. Bir bastım. Nani çıktı. Nani döndü. Ee, göstereyim hemen. Böyle bir maç attım ben. Birinci oldum. Botlarla oynadığım için. Bugün Nani ile maçlar atacağız. Ee, neyse hemen başlayalım. Ben bu Nani ile e, biraz diğer karakterlerle de kupa kasmam lazım ama ben bu Nani, e, Nani çıktığı için bence on dokuz bin olurum diye düşünüyorum. İnşallah oluruz. Bakın bir seviye hali bile iki bin yüz vuruyor. Benim en sevdiğim karakter olabilir yani. Nani. Ama nişan alması çok zor. Rosa neredesin? Rosa seni ultimle öldüreceğim. Gel. Hop. Ah be, öldüremedim. Aldım mı onu? Almamışım. Hapşururken görmedim. Evet. Rosa'yı aldık. beş kişi beş kişi var. Nani'yi bayağı yükselteceğim. <clears throat> Daha demin Shelly'yi öldürdük değil mi? Bekle. Şurada biri var mı? Gel Rico. Ben seni ultimle öldüreceğim. Lan ölmedi. Gel. Oha. Evet, baskın yedim daha demin. Bu arada yüz otuz level olduk. Ee, bir de bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, Gale'ı yedi yaptık. Ee, aksesuarı çıkarsa çok sevinirim. Ee, başka başka bir şey olmadı herhalde. Aynen. Ee, hemen gene girelim. Arkadaşlar e, canlı yayın istiyorsanız e, e, canlı yayın istiyorsanız bu video e, bu videoyu üç like e, bu video üç like gelirse bugün saat yirmi sıfır sıfırda gene canlı yayına başlayacağız. Gene canlı yayın yapacağız. bir saatlik. Ee, ama acayip kastı. Neden? Neden kastığını sorabilir miyim Supercell?
Hop seni öldüreyim bir. Kusura bakmayın bir dakika. Tamam. Ah öldürecek. Abi öldürdü ya. Lan Ems. İsmini renkli yapmaya çalışmış. Bu arada arkadaşlar e, benim kulübüm var mı şu an? Aynen Freddy'deyiz. Baya baya kişi ayrılmış nedense. Hemen gene girelim maçımıza. Bundan sonra da bir kere savaş topu girelim. Savaş topu oynayalım bu maçtan sonra. Oo, altta tik var. Ben onu almaya gideceğim. Gel. Hop, tek atacağım. Ah be atamadım. Abi. Ölebilirim şu an. Bu botlar acayip sıkıyor ya. Bekle. Neredesin? Gel. Hop boom. Abi bana gelmiş robot. Arkadaşlar bununla bence oto basın. E, Nani, sizde Nani varsa oto basın. Gerçekten baya bir zor karakter. Ama insan alışınca baya güzel oynuyor Nani'yi. E, ben Dynamike'a alışık olduğum için buna da e, alışık olabilirim. Yani adamın koşu yoluna atmanız lazım. Evet çok güzel bir şekilde birinci olduk. sekiz bit sayesinde. Bak adam beleş win aldı. Tekrar oynadı. Aa savaş topu girecektik. Neyse diğer maç gireriz. Aşağıda Daryl var. Şurada üç yükü alalım. Bu arada iki bin yüz vurması için bütün şeylerin değmesi gerekiyor derken. Lan bunlar ne biçim bot? onuncu oldum. onuncu oldum yalnız eksi sıfır yedim lan, bu ne? Neyse. on sekiz bin yüz olduk. Bayağı düştük ya. on yedi bin dokuz yüz elli yediye düşmüştük herhalde. Ee, sezon bittiğinde. Ben bunu, e, ben bunu niye e, beş yüz ya da dört yüz falan yaparım. Savaş topu yapmışız. Hemen girelim. Nani'yi yedi seviye yapmayı e, düşünüyorum. Çünkü e, ben bayağı sevdim karakteri. Bir de e, gadget'ı çok güzel. Gel buraya. Sen de gel. Abi acayip vuruyorlar ya. Şu Nita yere. Nita ile Poco arkadaşlar. Onlar bot oldu mu? Kaçın direkt. Acayip vuruyorlar. Bekle. Hop. Ah be ikinize vuramadım.
Gel. Bro, e, Nita. Acaba Max e, Max Gen kaç vuruyor? üç bin falan vuruyordur. At. Ya mal mısın ya? Bak mesela topu atıp ultimi atıp oraya ışınlanabilirdim ama gadget'ım olmadığı için. Abi ne yapıyorsunuz? yirmi dokuz kupayım. Bunlar ne biçim bot? Abi kolayca yenmemiz lazım. yirmi dokuz kupayım. Hop. Uf. Burley'i aldım. Burley. Abi bak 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 nasıl vuruyorlar. Abi. Aşmışlar kendilerini. Hop. Tamam. Lan Dynamike oynasana. Piper ne yapıyorsun? Tamam attım herhalde. Şu Brock beni durduramazsa attım. Ya yürü git ya. Abi böyle bir şey yok ya. Lan siz ne biçim botsunuz? Al. Al. Ya öl. Abi öleceğim. Hayır. Ya öf, ayı öldüm ya. Aferin ya. Ezik botlara yenileceğiz ya. Abi böyle bir saçmalık yok. Karakter mi kötü? Ben mi oynayamıyorum? Şanssız mıyım? Abi ezik botlar yeniyor bizi ya. Çok güzel abi. yirmi dokuz kupayım ya. Bak bak nasıl vuruyorlar. Lan girmedim o. Piper koş. Attık be. Attık be. Son saniyede attık. İşte bu. Bak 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 bak. Abi. Hadi Piper. Ve yendik. Abi acayip güzel yendik yani. Piper yıldız oyuncu aynen. Evet sekiz kupamızı aldık. Ee, bir maç daha atalım. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Ee, bunda da soygun ama soygunda hiçbir işe yaramaz. Gene hesaplaşma girelim. Savaş topunda yenildik az önce. Yani yenildik diyorum. Yeniliyorduk. Yani savaş topu biraz zormuş. Dur tam tutturacağım. Hop. Gerçekten nişan alması acayip zor bir karakter.
Bir de yavaş e, gidiyor ya mermileri. O daha da çok zorlaştırıyor. Lan bir dur. Abi nasıl bir botsun? Lan bunlar bot değil, e-sporcu. Acayip fazla vuruyorlar botlara göre. Şu kutuyu da alalım, tek atacağım. iki bin yedi yüz vurduk. Bak şuradan biri geliyor olabilir. Robot kovalıyordu onu. Robotu aldı mı? Salak robotu ölmüş. Neyse biz robotu alalım. bin dokuz yüz vuruyorum. Ha, iki bin dokuz yüz. Lan bazen bin dokuz yüz vuruyorum, bazen iki bin dokuz yüz vuruyorum. Hadi bunu da alalım. Hatta almayalım. Kaç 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 kaç. Sadece kaç vuruyorum diye bakacağım. üç bin beş yüz oha. Abi yapma ya. Bo. Ve on yüklüyoruz. Dur kaç vuruyorum? Ben büyük ihtimalle şuna bir vursam tek atacağım. Lan tek atamadım. Lan. Abi. Abi vuramıyorum. Gerçekten vurması çok zor bir karakter. Evet, diğer e, şey rakibimiz robotu öldü. Ya da gaza öldü. Ya bir ölür müsün? Of, dört bin iki yüz vurdum oha. Bir numarası dedi. Ee, çıkış diyelim şimdi. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. İnşallah size de istediğiniz karakter çıkar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.